Zamanını kullanmayı öğren. Zamanını kullanmayı öğren. Ama en doğru şekilde. Sana en faydası dokunacak şekilde. Gerektiğinde hayır demeyi de öğren. Zamanını israf etme. Ne kadar çok dursa da her geçen gün tükenen bir hazine bu. O yüzden israf etme. Anlık duyguların heyecanına kapılıp da geleceğini de yok etme. Sonra, sonra bir ömür boyu pişmanlığını çekersin. İleride geçmişe dönük tek hazinen elbette hatıraların olacak. O yüzden zamanını sevdiklerine ayır. O yüzden zamanını sevdiğin şeylere ayır.